Bu isimsiz anlatıcı, büyük bir şirkette otomobil geri çağırma uzmanı olarak çalışıyor, zamanının büyük bir kısmı kaza yerlerinde geçirdiği iş seyahatlerinde geçiyor ve boş zamanını da evini düzenlemeye ayırıyor. Adam uzun bir süredir uykusuzluktan muzdarip olduğu için artık rüyayı gerçeklikten ayırt etmekte zorlanıyor. Bu duruma çözüm olarak, çeşitli tedavi edilemez hastalıklara sahip olanlar için destek gruplarına katılmaya başlıyor ve onlardan biriymiş gibi davranıyor, bu sayede keyifsizlikten kurtulmayı ve yeniden hayatta olduğunu hissetmeyi başarıyor. Ama bu sadece Marla Singer isimli başka bir sahtekarın gruba katılana kadar sürüyor, onun ortaya çıkmasıyla birlikte gruplara katılmanın tüm etkisi kayboluyor ve anlatıcı tekrar uykusuzluktan muzdarip olmaya başlıyor. Sonrasında ikili konuşup, hastalıklara ve ziyaret günlerine göre grupları paylaşmaya karar veriyorlar, böylece birbirleriyle karşılaşmıyorlar. Sonraki iş seyahatinden dönerken anlatıcı uçakta Tyler Durden ile tanışıyor, Tyler kendisini sabun üreticisi ve satıcısı olarak tanıtıyor. Oturduğu yere taksiyle gelen adam, evinde bir patlama olduğunu ve tüm eşyalarının yandığını öğreniyor. Marla'dan yardım istemekten vazgeçen anlatıcı, Tyler'ı arıyor ve ardından bir barda buluşuyorlar. Bira eşliğinde, Tyler tüketim toplumundan nasıl nefret ettiğini ve toplumsal ahlaka rağmen yaptığı yaramazlıkları anlatıyor. Bardan çıkınca anlatıcı Tyler'ın önerisiyle onun yanında kalmaya karar veriyor. Bunun hemen ardından barın önünde, Tyler anlatıcıdan yüzüne iyi bir yumruk atmasını istiyor ve bu da aralarında bir dövüşün başlamasına neden oluyor. Birbirlerini dövdükten sonra kendilerinden memnun bir şekilde, Tyler'ın sanayi bölgesinde bulunan oldukça harabe ama geniş evine geliyorlar. Böylece anlatıcı, belirsiz bir süreliğine Tyler'ın yanına taşınıyor. İkili barda sık sık dövüş pratikleri yapmaya başlıyor ve bu da sıradan insanların dikkatini çekiyor. Sonuç olarak çok geçmeden barda bir dövüş kulübü kuruluyor ve bu kulübün ilk kuralı ise dövüş kulübünden kimseye bahsetmemektir. Günün birinde Marla tehlikeli bir doz sakinleştirici alıyor ve anlatıcıyı arıyor. Sohbeti Tyler devralınca hemen ona yardım etmek için yola çıkıyor. İkili Tyler'in evine geliyorlar ve anlatıcının öfkesine rağmen bütün gece serbestçe ve yüksek sesle sevişiyorlar. Sabah olduğunda ise Tyler anlatıcıdan Marla ile asla onun hakkında konuşmama sözü alıyor. Bir kez daha işe çıktığında anlatıcı patronuna şantaj yaparak tuzağa düşürüyor ve dayak yediğini simüle ediyor. Sonuç olarak anlatıcı büyük bir tazminatla işten ayrılmayı başarıyor. Bu durum ona ve Tyler'a dövüş kulübü toplantılarını her gün yapma imkanı tanıyor. Kısa süre içinde Tyler anlatıcıdan gizli olarak Yıkım isimli projesi için kulüp üyelerini toplamaya başlıyor. Bu projenin karargahı ise Tyler'ın evi oluyor. Projenin üyelerinin işi ise tüketim toplumunun ideallerine ve büyük şirketlerin topluma olan zararlarına karşı eylem yapmaya yöneliktir. Anlatıcı projenin gelişimini izliyor ve radikal eylemlerden korkmaya başlıyor. Ayrıca Tyler'ın projeyi tek başına yönetmesinden ve kendisini detaylar hakkında bilgilendirmemesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Ayrıca sohbet sırasında ise Tyler'ın anlatıcının evini patlatıp onun değerler sistemini alt üst etmeyi başardığı ortaya çıkıyor. Ertesi sabah Tyler aniden kayboluyor. Bir sonraki eylem sırasında projeye katılan sıradan bir üye hayatını kaybedince anlatıcı tüm bunlara son vermeye karar veriyor ve Tyler'ın izini sürmeye başlıyor.
Anlatıcı, Tyler'ın ülke genelinde dövüş kulüpleri ağları kurduğunu öğreniyor. Ama en çok da kulüp üyelerinin onu Tyler olarak tanımalarına şaşırıyor. Sonrasında Marla'yı arıyor ve kendi tahmini doğrulanıyor, Tyler aslında onun ikinci kişiliği. Aniden önünde Tyler beliriyor ve kendisinin, anlatıcının olmak istediği her şeyin bir yansıması olduğunu ve anlatıcı uykuya daldığında onun bedeni üzerinde kontrol sağladığını açıklıyor, böylece Tyler'ın yaptığı tüm eylemleri aslında anlatıcı kendisi gerçekleştirmiştir. Sonrasında ana karakter bayılıyor ve kendine geldiğinde Tyler'ın birkaç telefon görüşmesi yaptığını fark edince hemen eve dönüyor ve Tyler'ın en büyük finansal şirketlerin binalarını patlatma planını ortaya çıkarıyor. Hemen polisi uyarmaya çalışıyor fakat bu durum başarısızlıkla sonuçlanıyor. Çünkü anlatıcı onların da yıkım projesinin üyeleri olduğunu anlıyor. O zaman anlatıcı belirlenen binalardan birine geliyor ve patlayıcıyı tek başına etkisiz hale getirmeye çalışırken önünde Tyler beliriyor ve anlatıcıyı etkisiz hale getirip silahın namlusu altında onu yan binanın üst katına götürüyor. Çünkü buradan olacak patlamaları net bir şekilde görebilecekler. Sonunda anlatıcı kişilik bölünmesine rağmen Tyler ile aynı bedeni paylaştığını anlıyor. Bu da demek oluyor ki Tyler'ın elindeki silah aslında onun kendi elindeki silahtır. Anlatıcı bunu fırsat bilip kendini ağzından vuruyor. Kurşun onun yanağından geçerken Tyler'ın kafasının arkasından çıkıyor. Alter egosunun ölümüyle anlatıcı, kişiliğinde tam bir bütünlük kazanıyor. Bu sırada yıkım projesinin katılımcıları, Marla'yı binaya getiriyor ve kahramanları baş başa bırakıyorlar. El ele tutuşan Marla ile anlatıcı, gökdelenlerin patlayıp yıkılışını beraber izliyorlar. Film özetini sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like yazıp, yoruma basmayı ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.